Uyku bozukluğu, bildirimler uyurken de peşimizde mi? Geceleri gerçekten uyuyor musunuz yoksa sadece gözlerimiz kapalıyken bildirim mi bekliyoruz? Bugün influencerların ve içerik üreticilerinin en sessiz düşmanlarından birini konuşuyorum. Uyku bozukluğu. Yatmadan önce bir story daha, yatmadan önce bir kontrol daha, uyumadan önce bir reels daha, sabah gözünüzü açar açmaz da telefon ekranı. Peki bu döngü zihnimizi, bedenimizi ve ruh sağlığımızı nasıl etkiliyor? Etkilemediğini mi zannediyorsunuz? Hazırsanız gözlerinizi açın çünkü bu bölümde uykusuz kalmanın karanlık yüzüne ışık tutmaya çalışacağım. Uyku bozukluğu nedir? Uyku bozukluğu bireyin kaliteli ve yeterli uyku uyuyamaması halidir. Influencerlarda bu durum özellikle çok yaygın. Çünkü gece geç saatlerde içerik üretimi, 24 saat aktif kalma baskısı, takipçilerin farklı zaman dilimlerinde aktif olması ve tabii ki algoritma korkusu, bizim korkunç canavarımız. Sonuç: düzensiz uyku saatleri, sürekli tetikte bir zihin, yorgun bir beden. Genç ve sağlıklıysanız başlangıçta her şey yolunda gibi gözükebilir. Ama bu süreç çok uzun süre boyunca sizi götürmeyecektir. Şimdi ekran ışığının influencerlarda beyne etkisini konuşalım. Telefon, tablet, bilgisayar hepsi mavi ışık yayıyor. Bunu herkesten iyi biliyorsunuz. Ve bu mavi ışık beynin melatonin üretimini engelliyor. Melatonin nedir? Melatonin uyku hormonudur. Vücudu gece moduna geçirir. Geç salgılanırsa uykuya geçiş zorlaşır. Yani son bir video dediğiniz her an uyku kalitenizi doğrudan sabote ediyorsunuz, kendi cinayetinizi işliyorsunuz. Uykusuzluğun zihinsel ve duygusal etkilerinden bahsedeyim. Bir, odaklanma problemi yaratacak. Uykusuzluk gün içinde net düşünmenizi zorlaştırır. İki, duygusal dengesizliğe sevk edecek sizi. Ruh halinde ani iniş çıkışlar, manik depresif tavırlar, sinirlilik, tahammülsüzlük, aşırı neşe, aşırı mutluluğa neden olacak. Çok dengesiz ve sağlıksız. Ruh halindeki bu ani iniş çıkışlar ve sinirlilik, anksiyete ve depresyon. Kalitesiz uyku uzun vadede ruhsal dengesizliklerin anksiyeteye ve depresyona doğru ilerlemesine neden oluyor. Yaratıcılığın azalması var bir de. Yorgun beyin yaratıcı düşünemez. İçerik üretiminiz gittikçe zorlaşmaya başlayacak. Dışarıdan beklentileriniz oluşmaya başlayacak ama dışarıdaki beklentiler siz formatına asla uymadığı için yaratıcı olmaya çalışacaksınız. Daha fazla uykusuz kalacaksınız. Daha az şey yaratmaya başlayacaksınız ve kısır döngü içerisinde kaybolup gideceksiniz. Ve belki de en önemlisi, uykusuzluk kişinin kendine yabancılaşmasına neden olur. Bir süre sonra kendini tanıyamazsın. Ondan önce aileni, çocuklarını, akrabalarını tanımamaya başlayacağını söyleyebilirim. Influencer uyku krizi. Neden bu kadar ciddi? Bir defa gece aktif olma baskısı var ya, takipçilerin gece aktif olduğu saatlerde paylaşım yapmak çok daha fazla etkileşim getiriyor ya. Böylece zihin asla kapanmıyor. Sürekli içerik planlama, kampanya düşünme, takipçi yorumları ile ilgilenme, cevap yazma, gülümseme, kızma, Moralizasyon, demoralizasyon. Bunların üzerine de performans kaygısının tetiklenmesi. Dinlenmek bile suçluluk duygusu yaratmaya başlar bir süre sonra. Bu sırada bir şey kaçırıyor muyum var ya, ne kadar tehlikeli. Ve bunların hepsi fiziksel sağlık sorunlarını ortaya çıkaracak. Uykusuzluk bağışıklığı düşürür. Kilo artışına ya da kilo kaybına neden olur ve kalp sağlığınızı tehdit eder. Peki sağlıklı uyku için neler yapılabilir? 1. Dijital kapanış saati. Her gün belirli bir saatte ekranlara veda etmelisiniz. Uyumadan en az bir saat önce de baş tacınız telefonunuzu elinizden bırakmanız ve onunla vedalaşmanız gerek. Ertesi gün sabaha kadar en azından. Gece moduna geçmelisiniz. Cihazlarınızdaki mavi ışık filtrelerini aktif hale getirin. Telefonunuzu ya da cihazlarınızı bıraktıktan sonra demiyorum ama bunların hepsi gece modu kullanımı cihazlarınızı bırakmadan önce. Bildirim sessizliği. Bu da gece modu kullanımından önce yapmanız gereken, gece boyunca bildirimleri almanızı engellemek için gece modu kullanımını aktif hale getirmelisiniz. Rahatsız etme modunu alışkanlık haline getirmeniz, hatta otomatik olarak planlamanız gerekiyor. Bir de uyku ritüeli geliştirmeniz çok önemli. Dünyanızı buraya kadar getirebilirseniz bir takım ritüelleri ortaya çıkarmanız kolay olacak. Mesela bir bitki çayı içmek, birazcık kitap okumak, biraz meditasyon, sakinleştirici alışkanlıklar edinmenize neden olur ve bunları geliştirmeye devam edersiniz. Ama dizi seyretmekten, film seyretmekten, storylere bakmaktan bahsetmiyorum. Dijital dünyadan tamamen uzak kalmanızdan bahsediyorum. Bir de uyku takibi. Influencerlar teknolojiyle iç içeler. Akıllı saat veya uygulamalardaki yüklü düzeni izlemek ve geliştirmek gerek. Bugün influencer dünyasında sıkça görülen ama pek dile getirilmeyen bu konuyu konuştuk. Uyku bozukluğu. Unutmayın, uyku bir lüks değil. Uyku bir ihtiyaç. Uyumadan başarılı olamazsınız. Telefonunuzu şarj ederken kendinizi şarj etmeyi unutmamalısınız. Çünkü dolmayan bir zihin asla üretken olamayacaktır. Bu kadar rekabetin olduğu ve formatın bu kadar azaldığı dünyada en çok ihtiyacınız olan şeylerden birinin düzenli uyku olduğuna inanıyorum. Bir influencer adayı olarak en azından. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Geceleri gözlerinizi kapatırken sadece uykuyu değil, huzuru da bulursunuz umarım. Hoşça kalın.